Niye onların diğerleri gibi olmasın? Söyledik ya. Niye onların makamları olmasın? Bu yönden ben diyorum, yarın alim olmak isteyen gelsin, Allah için okutayım onları, şu memlekette birkaç tane ilim adamı ölmeden yetiştireyim diye can atıyorum. Heves eden gençler yok. Niye? Olur olurum ne olurum diyor, düşünüyor. İmam Hatip'in son sınıfında ben diyor şeylere girerim, üniversite imtihanlarına belki doktorluk şeysini kazanırım. Niye? Tık tık vur, on bin kağıdı al. Ya ya. Günde dört beş tane müşteri gelse elli altmış bin lira nesine? Ayda alıyor bugün bir hoca altmış bin kağıdı. Kabul eder mi hoca olmayı? Peki eskiler nasıl yaşıyordu? Eskiler vakıfla yaşıyor. Ecdat dişinden tırnağından artırıyor. Her camiye vakıflar yapıyor. Şu cami Hüseyin Paşa Camisi. Etrafı bütün vakıflarıyla dolu olduğu halde bir kuruş yardım görmüş değildir. Benim sinirime basıyorlar hocam, minberde söyle, odun paramız yok, şu paramız yok bu. Yerin dibine batsın yahu. Ecdat bırakmamış mı ki? Burada vaaz edenin özel maaşı vardır, özel şeysi var ama nerede? Hepsi satılmış, hepsine el konmuş, hepsi kanı harap olmuş. Tövbe, gövdemize batsın. Senelerdir şurada maaş ediyoruz. Nesini gördük, nesini aldık. Allah nasip et. Mesele burada. Daha da söylerler, hoca gör ki oradan ne havasın, ne havasın dövüyor ya. Gövdemize batsın kuruş alıyorsa. Allah için geliyor şurada. Kellemiz koltuğumuzda çağırıp bağırıyor. Mesele ne? Mesele onda değil. Var, maaşı yok mu ki? Bu camiyi yaptıran adam maaş koymuştur. Bu camiyi yaptıran adam çarşısını yaptırmış, hamamını yaptırmış. Bunun gelirinden alimi, hafızı faydalansın, cami faydalansın diye. Utanıyor adam şu camide namaz kılmaya. Niye? İkinci safhada bütün kilimler, yirmi senedir kilimi var bu camide. yirmi senedir o kilimler. Öndeki halıların da artık deseni çıkmış meydana, direzinleri. Şu yolunmuş şeye benzer, kaza benzer. Ayıp değil mi? Yakışmaz. Nerede buranın vakıfları? Daha da gelmiş mütevellisi, Allah'ın serserisi. Gelmiş de daha tuvalete el koy, parayla vereceğiz diyor. Ya beş tane tuvaleti var, bunu da daha kalkıp senelik icara verecek.
Aziz müminler ne hale gelmiş. İşte biz ne dedim size anlattım. Ah geliriz. Eh hafız okuyor. Elinde Kur'an-ı Kerim, yeri hazır, mukabeleyi devam ettirdi. Cüzü sürdü mü o en âlâ Müslüman. Hiç cüz kaçırmadım ben. Sen neler kaçırdın haberin yok. Neler kaçırdın. Ama gene sen şu hiç ilgilenmeyenden çok iyisin. Ben seni burada kınamıyorum. Ama hizmet aleminden konuşuyorum. Hizmet bu değildir. Allah'ın evlerine hizmet bu değildir. Biz ne yapacağız? Soruşturacağız, vakıflara gideceğiz. Nerede buranın vakfı? Ne oluyor buranın şeysine? Hacı Nasır'ın o kadar vakfı vardı. Rahmetli Hafız Tevfik on sekiz lira maaş aldı. Nerede bu, bu vakıflar? Niye sahip çıkmıyoruz? Ecdat meyhana olsun mu diye, ecdat saz bar olsun mu diye. Allah bende yüzlerce vakıflar vardır. Hep yerine melanet yuvaları kurulmuştur. Ve bugün Makuf Medresesi resmen satılmıştır. Ve içerisine otel yapmışlardı bir zaman, kerhane halinde kullanılıyor. Nerede bu millet? Müslüman. Eğer bir söz söylesen, senin Müslümanlığın şöyle desen, kızar öfkelenir. Niye kızıp öfkeleniyorsun? Gözümüz önünde. Ne kadar mescit vardı bu memlekette. Nerede bu mescitler? seksenden fazla mescit var diyorlar. Biz de gördük kaç tanesini. Resmen satıldı. Nasıl satılır ya? Asar-ı atıka satılır mı? Çok evlere bina yaptırmıyorlar asar-ı atıka diye. Sen nasıl satarsın ecdadın diş tırnak artırıp bu davaya verdiğini, vakfettiğini? Biz ta darbeleri nerelerden yemiş? Caminin o kadar geliri olsun, kocanın damarına bas, minberde en şeyli anda eh, camının kömürü yok, odunu yok, camının ihtiyacı var aziz müminler. Eh, biz ne diyoruz ne dedik ya, eğer bunu da söyletmeseler ona da razıyız ama peki, peki. Bir zaman o da oldu. Söyleme yok. Peki, bütçeden para ayırtma. Hazineden bir şey ayırtma. Ey, umumi toplamayı da yasak et. Neyle geçinecek bu camılar? Yakman efendim. Odunu olmasın. Gelen nasıl kılarsa kılsın namazını. Gelmesin, evinde kılsın. Ey ya. Ama sizin meyhanalarınız, kerhanalarınız öyle midir? Öyle midir? Yok. Orada devlet şeysinden yanar. Gece gündüz. Ya. Orası başka. Orası saz, bar, keyif yeri. Nereye gitsinler?
Ya. Ama milletin camisi öyledir. Siz yaptınız, siz edin. E müsaade edin. Yok. Bakarsın ikide bir. Siz aşk açmışsınız, para toplamışsınız, yalan. Geçen Ramazan'da boyacı değil o. Bir baktık zavallıları, nereye götürüyorsunuz ya bunlar, ne ettiler? Ne yaptılar ki? Yeşilovası'nın ötesinin götürüyorlar polisler. Nereye götürüyorsunuz? E siz parayı topladınız da ya ha. Aha, zabıt tuttuk, şunu yaptık, bunu yaptık. E biz bunu yapmayak, bu camılar nasıl devam etsin hizmette? Aziz müminler, işte biz bu hala geldik. Biz Müslümanız diye ayağımızı güm güm vuruyoruz. Niye? Ramazan geldi, yüzlerimizi sürüyoruz, hafızlar okuyor. Bugün dışarı çıkıyorsunuz. Şu aziz mübarek Ramazan'da gezilecek hal var mı caddede? Söylen bana, hangisinin orucu yaralanmaz? Bu kadar açık saçık gezen kadınların içerisinde. Her taraf meydanda, Allah'tan kork, peygamberden utan. Ama onun suçu değil ki. Onu meydana çıkaran. Ben geçen dersimde söyledim. Ben Peygamber Efendimizin hadisini söyledim. Ne diyor Peygamber Efendimizin hadisi? Muhammed Mustafa konuşuyor. Adil Hoca konuşmuyor. Eddeyyûsüllezî lâ yagâru alâ ehlihi diyor. Bunu Resulullah konuşuyor, ben konuşmuyorum. Ehlini kıskanmayan deyyüstür diyor. Bitti. Git ona sor. Peygamberi mezarından kaldır, ona sor ne söylemiş diye. Açıklandığı gibi hakikatler, bakıyorsun ki duluklara dürtülüyor, hoşlarına gitmiyor kuyruk acısı olanlar. Ama binlerce Müslümanlar o kadınların, o kızların açıklığından rahatsız oluyor, zararı yok. Fakat burada hoca bir hakikati söylediği gibi of, abo. Niye? Ne farkımız var bizim? Dilim varmıyor gavur memleketleriyle Müslüman memleketi ne? Orada pavyon varsa burada da var. Almanya'da bir münakaşaya rast geldim. Almanla bir Türk işçisi münakaşa ediyor. Alman diyor ki, siz diyor gericisiniz. Niye gericiyiz diyor Türk de ona. E sizde diyor şaraphana var mı? Var. Bizde de var şaraphana. O da kaç tane? Bizim Türk ona şeyleniyor. Edirne'de var, Antep'te var, Kilis'te var. E sizde de diyor böyle pavyon var ya. O da nasıl? Öyle çalışıyor ki doluyor diyor. E sizde de diyor meyhana var mı? Sen gönlü istediği gibi istediği yere gidip içki içer mi? Oho, şarapların hangisini soruyorsun? E sizde de diyor kerhana var. Oho, kerhananın neleri var bize? E sizde de şu var mı? Var. Bizde de bu var mı? E, kadınlarınız istediği gibi giyinip oho açık açık. Belki Avrupalılar eylem moduya dikkat etmiyor diyor. Bizimki övünüyor.
Ama Alman'ın son sözü çok şeydi. Öyleyse dedi, ulan sizin bizimle farkımız ne? Bize niye gavur diyorsunuz dedi. Bize niye gavur diyorsunuz? Siz aynı bizim gibi yaşıyorsanız, sizde de aynı bizim gibi alemler varsa bize niye gavur diyorsunuz? Ben dedi sizin nenize heves edeyim? Niye Müslüman olayım? Nenize heves edeyim? Rüşvet varsa var, kara borsacılık, yalancılık, dolandırıcılık vesaire. İki caminin açık olmasıyla dediğimiz gibi İslam tam olmaz. İslam tam olmaz. Biz gücümüzle, kuvvetimizle bir şeyler yapmalıyız.